Hiç pamelo gördünüz mü? Türkiye'de ağaç kavunu deniyor buna. Türkiye'ye Çin'den ithal ediyorlarmış çoğunlukla. Fakat Türkiye'de yetişiyor. Neden ithal ediyoruz ki? Hiç bilmiyoruz biz bunu. Birlikte soyalım ve yiyelim. Bakalım nasıl bir şeymiş. Kocaman bu markette satılanları gördüm. O kadar büyük değil. Çok sert kabuklu bir meyve. Kalın kabuklu. Şeye göre yani greyfurtun büyüğü gibi aslında. Hop. <laughs> Şu şekilde dilimliyorlar. Pembe pembe. Şöyle ayıralım. Bak bunun şu ara kabukları da çok sert. Şuraları. Bu şeyin, e, greyfurtun biraz daha tatlısı. Öyle düşün. Düşünsenize daha dalından yeni kopmuş. Hmm. Sulu sulu. Çok şanslıyım. Bak görüyor musun? Şurası kapkalın. Sünger gibi. Şurası acayip kalın. Yenmez. Dış kabukları kalın. Mecbur soyacaksın tamamını. Şu çekirdeğin şekline bak. Kare. Bak. Diş gibi. Pamelo ağaç kavunu. Burada yerliler şadok da diyor. <laughs> Yerliler deyince <laughs> Afrika kabilesi değil. <laughs> Bak. Gördün mü? Sonunda bitti. Hepsini böyle taneledim. Bundan sonra güzel bir tatlı yapacağım bundan ama bir sonraki videoda.